Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için telefonlarımızda kullanabileceğimiz uygulamalar hakkında konuşacağım. Arkadaşlar bu videomda sizin için Android telefonlarımızda indirebileceğimiz 3-4 tane güzel uygulama var. Bunları size tavsiye edeceğim. Umarım işinize yarar. İlk uygulamamız arkadaşlar YouTube Vanced diye bir uygulama. Biliyorsunuz YouTube'da arka planda müzik çalma veya video oynatma yapamıyoruz. Bunun önüne geçmişler. Bir tane program açmışlar arkadaşlar. YouTube Vanced diye reklamsız bir şekilde YouTube arka planda oynatabiliyorsunuz. Çok da rahat işinizi görebiliyor arkadaşlar. Herhangi bir iş yaparken müziğinizi açıp arka planda müzik dinleyebiliyorsunuz. İşinizi de yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bir diğer program ise arkadaşlar Snapseed. Bu da çektiğimiz fotoğrafları profil resmi yapmak veya işte ne bileyim daha düzgün resimler yapmak veya işte kırpmak gibi özelliklere sahip. Atıyorum 1 Mayıs'la alakalı bir yazı var. Burada arkadaşlar döndür var, perspektif alma, işte ne bileyim renk ayarları, yazı ekleme, birçok özellik var mesela. Bunu şuraya eklesek şöyle. Atıyorum kapak resmi yapacaksınız. Bunu yapabilirsiniz bu programda. Gayet kullanışlı güzel bir program. İşinize yarayacağını düşünüyorum arkadaşlar. Bir diğer program ise arkadaşlar hepimizin Facebook'ta videolar karşımıza çıkıyor. Güzel, iyi, hoşumuza giden. Burada da Facebook'tan video indirmek için bir program var arkadaşlar. Facebook Video Download diye. Buraya giriyorsunuz. Burada URL var, yani URL'den buraya link yapıştırıp linkten sonra indirme tuşuna basarsanız rahat bir şekilde indirebilirsiniz. Bir diğer arkadaşlar ekran kaydedici. Ya genelde çoğu telefonlarda ekran kaydedici var. Yani işinize yarıyordur mutlaka ama bu özellikteki, yani bu programdaki özellikler daha fazla arkadaşlar. Ekrana gömülü bir şekilde geliyor mesela. Şurada linki var. Kırmızı tuşa bastığınız zaman kaydetme başlar. Duraklatabilirsiniz. Daha doğrusu çok rahat bir kullanıma sahip arkadaşlar. Hemen de şuradan kapatalım. Bir diğeri ise arkadaşlar Video Maker. Çektiğiniz videoyu kesmek istiyorsunuz telefonda. Gayet uzun ya da ne bileyim bir yerde takıldınız ama orayı kesmek istiyorsunuz. Buradan rahat bir şekilde videonuzu düzenleyebilirsiniz Video Maker'dan. Bir diğer program ise arkadaşlar tavsiye edebileceğim. Yine şu video editör var arkadaşlar, benim kullandığım. O da güzel bir program. Yani hoşuma giden, benim telefonda eğer bir video yapıyorsam bunu kullanıyorum mutlaka. Çünkü işime yarıyor. Gayet de güzel bir program. Başka da tavsiye edeceğim arkadaşlar, yine YouTube MP3 Player modunda bir program var. Bu program ile ise arkadaşlar beğendiğiniz müziği indirebilirsiniz. Telefonunuzda indirin veya işte ne bileyim video olarak da indirebilirsiniz arkadaşlar. Hayır diyelim. Yani şuraya yazın, atıyorum bir şarkıcının en popüler şarkılar yazalım. Evet. Yani burada app olarak da rahat bir şekilde indirebilirsiniz arkadaşlar.
Ekranda göstermiyor. Niye göstermiyor? Allah Allah. Her neyse. Ekranda göstermedi. Yine ben şurada göstereyim. Sol en üstte YouTube MP3 Player. Yani burada Thumbnail programı var arkadaşlar. Ben bunu denedim. Hatta bir tane örneğini çıkarayım. Ben bunu yaptım ama ne kadar güzel oldu tam olarak bilmiyorum. Yani böyle bir şey yaptım o programda. Yani çok da profesyonel değil ama işinizi görebilir. Yani kapak resmi, işte ne bileyim video resmi yapmak için bence uygun bir şey program. Şu Thumbnail programı mutlaka da indirin, yani işinize yarayacaktır. Kesinlikle güzel bir program. Arkadaşlar yani bu anlattığım size programlar genelde yani %80 %90'ı Android'ler için geçerli. Yani mutlaka iOS'lar için de vardır. Ama ben iOS'ta hiç kullanmadığım için Android daha çok tercih ediyorum. Yani burada 4-5 tane program var. Yani her telefonda olması gerektiğini düşünüyorum Android'lerden. Yani günlük hayatta yani mutlaka kullanırsınız. Mutlaka bir işinize yarar arkadaşlar. Kesinlikle. Benim anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın. Görüşürüz.